Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde trigonometri ile ilgili 13. testimizin çözümlerini yapacağız. İlk sorumuzda bir karemiz var. 2AE uzunluğu 3AB uzunluğuna eşitmiş. O zaman buraya 1 dersek burası 2 birim olur arkadaşlar. Bakın AE 3 olmuş oldu. AB ise 2 olmuş oldu. Bu şekilde yaptığımızda AB uzunluğu 2 ise kare olduğundan AD uzunluğumuz da 2 olur. X açısı verilmiş, tanjant x nedir diyor bize. Şimdi DB karenin köşegenidir. Dolayısıyla burası 45 derecedir. Şuraya da y açısı dersek sevgili gençler 45 derece burada x artı y'ye eşittir. Şimdi bu ifadenin tanjantını alıyorum. Evet, tanjant 45 ifadesi neye eşit olmuş oldu? Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y'ye eşit olmuş oldu. Şimdi burada sevgili gençler DAE üçgenine bakar mısınız? Tanjant y'miz belli. Tanjant y 2 bölü 3'tür. Yerine yazacağız. Şimdi 1 ile çarpıyorum arkadaşlar. 1 eksi 2 bölü 3 tanjant x eşittir. Tanjant x artı 2 bölü 3 olmuş oldu. 2 bölü 3'ü buraya alıyorum. 1 eksi 2 bölü 3. Bunu da sağ tarafa aldığımda tanjant x parantezinde 1 artı 2 bölü 3 olur. 1 bölü 3 eşittir. Tanjant x çarpı 5 bölü 3, bunlar gider. Tanjant x ifadesi 1 bölü 5'e eşit olur. İkinci soruda bir karemiz var. BE 2EC eşitmiş. O da 4 birimmiş. Şekilde mevcut. 5AF 5 birimse AF'miz 1 birimdir. FB 5 birim. X verilmiş. Kotanjant x nedir diyor bize. Şimdi arkadaşlar karenin bir kenarı 6 birim. Buralara 6 yazalım. Şuraya alfa, şuraya beta dersek x artı alfa artı beta ifadesi 90 derecedir. Ve x ifadesi buradan 90 eksi alfa artı beta'ya eşit olur. Kotanjantını alacağız. Bize onu soruyor. Kotanjant x ifadesi tanjant alfa artı beta'ya eşittir. Bunu da açalım. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır. Tanjant alfamız 2 bölü 6'dır. Buradan da tanjant betamız 1 bölü 6'dır. Yerine yazalım. 2 bölü 6 artı 1 bölü 6 bölü 1 eksi 2 bölü 6 çarpı 1 bölü 6'dır. Burası gençler 3 bölü 6'dır. Burası ise 1 eksi 2 bölü 36'dan 34 bölü 36'dır. Sadeleştireceğiz. Şununla şunu sadeleştirdim. 6, 2'ye bölü 3, 2'ye bölü 17. Ters çevirip çarptığımızda cevap 9 bölü 17 olur.
Üçüncü sorumuzda bir kare var. AKF, CKE doğrusal. 2AE EB uzunluğuna eşitmiş. O zaman buraya K dersek 2K olacaktır. 3CF FB'ye eşitmiş. M dersem 3M olacaktır. Tanjant alfa nedir diyor bize. Şimdi arkadaşlar karenin bir kenarı burada 3K'ya ve 4M'ye eşittir. O zaman 3 ile 4'ün ekokı olan 12'ye eşit olmuş olsun. 3K 12 ise K'mız 4'tür. Buraya da 8 gelir. 4M eşittir 12'den M'miz 3'tür. Buraya da 9 gelir. Uzunluklarımızı bu şekilde yazalım. Şimdi sevgili gençler şuraya x açısı diyelim. Burası da ne olacaktır? Hatta şuraya da y diyelim. O zaman burası 180 eksi alfaya eşittir. İki iç açının ölçüsünün toplamı üçüncünün dış açısına eşittir. 180 eksi alfa artı x eşittir y oldu. Alfayı buraya alalım. 180 artı x eksi y eşittir alfa olmuş oldu. Tanjant alfayı sorduğu için tanjantını alacağız. Tanjant 180 artı x eksi y eşittir tanjant alfa. Şimdi arkadaşlar 180 derece cinsinden yazılı olduğu için isim değiştirmeyecek, tanjant x eksi y olacak. Fakat buradaki açı 3. bölgede olduğundan ve 3. bölgede tanjant artı olduğundan artı tanjant x eksi y'ye eşit olacak. Hemen bunu açalım. Tanjant x eksi tanjant y bölü 1 artı tanjant x çarpı tanjant y geldi. Tanjant x arkadaşlar şuradaki üçgende 8 bölü 12'ye eşittir. Tanjant y buradaki üçgende 12 bölü 9'a eşittir. Bu ifadeleri aşağıda da yerine yazalım. Şimdi düzenleyelim. 4'e böl 2, 4'e böl 3. Buradan 2 bölü 3 geldi. 3'e böl 4, 3'e böl 3. 2 bölü 3 eksi 4 bölü 3'ten eksi 2 bölü 3 geldi. Şunlar gider. 1 artı 8 bölü 9'dan 17 bölü 9 gelir. 3 ile 9'u sadeleştiriyorum ve ters çevirip çarptığımızda tanjant alfa ifadesi eksi 6 bölü 17'ye eşit olur. Dördüncü soruda eşitlikler verilmiş. Sinüs x artı y nedir diyor bize. Şimdi soruyu kolayca görebilmek için bunun açılımını gözümüzde canlandıralım arkadaşlar. Sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x. Bu ifadeye nasıl ulaşabilirim? Mesela buranın karesini alırsam arkadaşlar açtığımda 2 sin x cos y gelecektir. Biz bunu istiyoruz. Buranın da karesini aldığımızda ve açtığımızda 2 cos x sin y gelecek. Bunu da istiyoruz. Demek ki karelerini alıp toplayacağız. Şimdi birincisinde karelerini alalım arkadaşlarım. Sin kare x artı 2 sin x çarpı cos y artı cos kare y eşittir 3. Alttaki ifadeyi açıyorum. Cos kare x artı 2 kosinüs x sinüs y artı sin kare y eşittir 9 bölü 16. Bu iki ifadeyi topladığımda bakın şunların toplamı 1. Şunların toplamı da 1. 2 oldu. Şurayı da iki parantezine alırsam sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sinüs y gelir. 3 artı 9 bölü 16 eksi 2 olur. 2'yi sağ tarafa attım arkadaşlar. Burası da 1 artı 9 bölü 16'dan 25 bölü 16 gelir. Şimdi 2 çarpı bu ifade 25 bölü 16'ymış. 2'ye böldüğümüzde 25 bölü 32 olur. Evet, aradığımız ifade 25 bölü 32'dir. ABCD dikdörtgen. 3 tane eşit kenarımız var. AF uzunluğu FB'nin 3 katıymış. O zaman şu eşit kenarlara 1 birim diyelim. AF FB'nin 3 katı ise AF'miz 3 birim olur. AB 4 birim, BC 2 birim olur. Bize kotanjant x nedir diyor arkadaşlar. Şuraya alfa, şuraya beta diyelim. Burada x artı alfa artı beta ifadesi 90 derecedir. X o zaman 90 eksi alfa artı beta eşittir. Kotanjant x'i bulmak için her tarafa kotanjantı yazıyorum. Ve arkadaşlar burası tanjant alfa artı beta'ya eşittir. Yani kotanjant x ifadesi buna eşit. Bu ifadeyi açıp bulalım o zaman. 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Tanjant alfamız 3 bölü 2'dir. Tanjant betamız karşı bölü komşudan 1 bölü 4'tür. 1 eksi 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 4. Buradan 7 bölü 4 gelir paydalarını eşitlediğimizde. Burada da arkadaşlar 1 eksi 3 bölü 8'den 5 bölü 8 gelir. Sadeleştiriyorum. Ters çevirip çarpıyorum. Cevabımız 14 bölü 5'tir. ABCD ve BEFG kare. Evet, kare olduğuna göre burada bir 45 derece var. Öyle değil mi gençler? Onu bir yazalım. BE uzunluğu AC'nin 3 kök 2 katına eşitmiş. AC'miz neresi? Burası. Biz buraya kök 2 diyelim arkadaşlar. O zaman karenin bir kenarı 1 birim olmuş olur. O zaman buraya kök 2 dersem 3 çarpı kök 2 çarpı kök 2'den FE'miz 6 birim olmuş olur. Bize demiş ki ACE açısı x. Evet. Şuradaki açı x demiş. Buraya y dersek x'imiz 45 artı y'ye eşittir.
Tanjant x nedir diyor bize. O zaman gençler burada tanjant x eşittir tanjant 45 artı y şeklinde yazalım ve bunu açalım. Tanjant 45 artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant y olur. Tanjant 45'imiz 1. Tanjant y'miz ise karşı bölü komşudan 6 gelir. 1 eksi 1 çarpı 6 7 bölü eksi 5 cevabımızdır. 7. sorumuzda doğrular arasındaki dar açının tanjantı sorulmuş. Hemen eksenlerimizi çizelim arkadaşlarım. Ve bu doğruların eksenleri kestiği noktayı bulalım. X'e 0 verdiğimizde y 2 gelir. Y'ye 0 verdiğimizde x eksi 6 gelir. Karşımızda şöyle bir doğru var arkadaşlarım. Buraya eksi 6, buraya da 2 diyelim. Şimdi devam edelim. Burada x'e 0 verdiğimizde y 4 olur. Y'ye 0 verdiğimizde x'imiz 8 olur. Şimdi bunu da şöyle çizelim. Burası 4'tür. Burası da 8'dir. Bize ne diyor? Doğrular arasındaki dar açının tanjantı. Dar açı burasıdır arkadaşlar. Burası ise geniş açıdır. Alfa diyelim. O zaman bize tanjant alfa nedir diyor. Şimdi neler yapabiliriz bir bakalım. Arkadaşlar şuraya x açısı diyelim. Şuraya da y açısı diyelim. İki iç açının ölçüsünün toplamı üçüncünün dış açısına eşittir. Yani alfa burada x artı y'ye eşittir. Tanjantını aldığımızda tanjant x artı y'ye eşit olur. Açtığım zaman tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y gelir. Tanjant x'imiz şuradaki üçgenden 2 bölü 6'dan 1 bölü 3 gelir. Tanjant y'miz şuradaki üçgenden 4 bölü 8'den 1 bölü 2 gelir. Bunları yerine yazalım. Şimdi düzenleyelim. Burası 5 bölü 6'dır. Burası da 1 eksi 1 bölü 6'dan 5 bölü 6 gelir. Bu oran 1'dir. Tanjant alfa 1'e eşittir. Şimdi dar açının tanjantı kaç derecedir diyor. Arkadaşlar dar açının tanjantı kaç derecedir denmez de dar açı kaç derecedir denir. Şunu silelim. Tanjantı 1'e eşit ama buradaki açımız neye eşit o zaman? Tanjant alfa 1 ise burası da dar açı olduğu için 45 dereceye eşittir. O da pi bölü 4'tür. Dik koordinat sisteminde verilenlere göre tanjant alfa nedir diyor bize. Öncelikle arkadaşlar burada bir dik üçgen oluşturalım. Bakın apsis 5, 5 birim, ordinat 2, 2 birim. Şuraya da x açısı dersek tanjant x 2 bölü 5'e eşittir. Şimdi burada bir üçgen oluşturalım. Apsis 3 olduğu için burası 3 birim, ordinat 4 olduğu için 4 birimdir. Burada da tanjant alfa artı x karşı bölü komşudan 4 bölü 3'e eşittir. Tanjant alfayı bulmaya çalışacağız. İfademizi açalım.
Zaten tanjant x'i 2 bölü 5 bulmuştuk. Yerine yazalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. Önce 3 ile çarpacağım. 3 çarpı tanjant alfa artı 6 bölü 5. Şimdi 4 ile çarpıyorum. 4 eksi 8 bölü 5 tanjant alfa. Bu ifadeyi buraya alıyorum. Tanjant alfa parantezinde 3 artı 8 bölü 5 gelir. 4 eksi 6 bölü 5 oldu. 15 artı 8'den 23 gelir. 23 bölü 5 tanjant alfa. Burada da 20 eksi 6'dan 14 bölü 5 gelir. Tanjant alfa ifadesi 14 bölü 23'e eşit olur. 9. soruda ifadesinin eşiti sorulmuş. Buraya alfa, buraya da beta diyelim. Alfa artı beta nedir diyor bize. Şimdi arkadaşlar tanjant alfa 1 bölü 2'ye eşit. Tanjant beta 1 bölü 3 eşit. Biliyorsunuz tanjantın tersi söz konusuysa bulacağımız buradaki alfa beta açıları birim çemberden hatırlayalım. Eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasında olacaktır. Yani bu açılar ya birinci bölgede ya dördüncü bölgede olacaktır. İkisinde de pozitif olduğuna göre demek ki alfa beta açıları birinci bölgenin açılarıdır. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Alfa artı beta'ya ulaşmak istiyorum. Ama bu şekilde ulaşamıyorum. O yüzden tanjant alfa artı beta'dan gideceğiz. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır. İfadeleri yerine yazalım. 5 bölü 6 bölü 5 bölü 6'dan 1 gelir. Şimdi gençler tanjant alfa artı beta ifadesi 1'e eşitmiş. Alfa ve beta'nın dar açı olduğunu söylemiştik. O yüzden burası 45 derece olabilir. 45 derece ise sonuç alfa artı beta'ya eşitti. Bunu da radyan cinsinden yazarsak pi bölü 4'e eşit olur. 10. sorumuzda sevgili gençler buraya alfa, buraya beta diyelim. Bize tanjant alfa artı beta nedir diyor. Şimdi birinci ifadeden kosinüs alfanın 4 bölü 5'e eşit olduğunu görüyoruz. Diğeri de tanjant beta eşittir 2 bölü 3'tür. Tanjant alfaya ihtiyacımız var. Buradaki sonucu bulabilmek için. Üçgenimi oluşturuyorum. Komşu bölü hipotenüs. Burada karşısı 3 olacaktır. O zaman tanjant alfa ifadesi 3 bölü 4'e eşit olur. Şimdi ifademi açıyorum. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır. Yerine yazalım arkadaşlarım. 3 bölü 4 artı 2 bölü 3 bölü 1 eksi 3 bölü 4 çarpı 2 bölü 3 olur. Burada payda eşitleyeceğim. 3 ile 4 ile 9 artı 8'den 17 bölü 12 gelir.
Burada da sadeleştirelim. 1 eksi 1 bölü 2'den 1 bölü 2 gelir. Tekrar sadeleştirdiğimizde cevabımız 17 bölü 6 olur. Evet, 11. sorumuzda buraya alfa, buraya beta diyelim. Bize kosinüs alfa eksi beta nedir diyor arkadaşlarım. Birinci ifadeden tanjant alfa ifadesi 4 bölü 3'e eşittir. Üçgenimizi oluşturalım. Buraya 4, buraya 3 yazdığımızda bu üçgen 3, 4, 5 üçgenidir. Buradan sinüs alfa 4 bölü 5 gelir. Kosinüs alfa 3 bölü 5 gelir. Diğer ifadeden sinüs beta 5 bölü 13 geliyor arkadaşlar. Şimdi yerine yazalım. 5, 13 şeklinde bu üçgen 5, 12, 13 üçgenidir. Buradan da kosinüs beta komşu bölü hipotenüsten 12 bölü 13 gelir. Şimdi şu ifademizi açalım. Kosinüs alfa çarpı kosinüs beta artı sinüs alfa çarpı sinüs beta'dır. Kos alfamız 3 bölü 5. Kos betamız 12 bölü 13. Sin alfamız 4 bölü 5. Sin betamız 5 bölü 13. 36 artı 20'den 56 gelir. 56 bölü 65 cevabımızdır. Evet, son sorumuz ifadesinin eşiti nedir diyor. Buraya alfa, buraya beta diyelim. Bize alfa artı beta nedir diyor gençler. Birinci ifadeden tanjant alfa 2 geliyor. Diğerinde de tanjant beta 3 geliyor. Alfa artı beta'ya ulaşmak için tanjant alfa artı beta'dan faydalanalım. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta gelir. Yerine yazdığımızda 5 bölü eksi 5'ten eksi 1 gelir. Bakın tanjant alfa artı beta eksi 1'e eşit arkadaşlar. Şimdi şuna dikkat edelim lütfen. Alfa açısı burada dar açıdır. Beta açısı da dar açıdır. Toplamı geniş açı olabilir. Burada eksi 1 ise arkadaşlar ne olacaktır? 90 artı 45 olacaktır. 90'ı pi bölü 2 şeklinde yazalım. 45'i de pi bölü 4 şeklinde yazalım. Paydalarını eşitlediğimizde alfa artı beta ifadesi 3 pi bölü 4'e eşit olur. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.